Fortnite'a. Bir de yeni savaş biletinde evet. Kostümlerimiz çok iyidir. Donuk kaldık.
Evet, çok iyidir.
Evet, başlıyoruz, başladık. Dur bir kostüm. Bir kostüm değiştirelim hemen, sonra başlayalım.
O zaman ben de
Ben hiç Robin olmadım ya. Robin olacağım ben. Red Robin. Çok güzel. Robin, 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 bin. Bir de bir sürü savaş atlayalım. <gasps> Red Robin. Aa, bunun Red Robin'i yokmuş. Biz de şunu yapalım. Bu da aynı. Aa, bunda ne varmış bak. Dın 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 dın. Evet, Robin. Harika ne? İki izleyicimiz. Biri daha beni izliyor.
Ya sen niye izleyiciye bakıyorsun? Eğlenmene baksana.
Neyse, eğleniyorum ben.
<laughs> Zor eğleniyor. Tıt tıt tıt.
Ben Red Robin olmayacağım ya. Ne olsam?
Ol ol, bir kahraman ol. Süper kahraman ol. Ben de bir süper kahraman.
Sen Robin ne ara aldın? He, almamışsın. O benmişim. Ben süper kahraman.
Ben de benim.
Ben süper kahramanım, benim ne var? Buldum. Bugün öyle bir süper kahraman bulmuştum ki şimdi de onu takacağım. Makine. Pengonino. Le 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 la le la. Pekone.
Ta, ta,
Makina ta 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 ta. Başka ne vardı? Pikone. Pikone. Makina. Le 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 la le la. Başka ne vardı? Çimpanze banana le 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 la le la. Nerede? Nerede bunun kılıcı ya? Ha, şuradaymış, gördüm. Ha, şuradaymış, gördüm. Li li la li la. Elfiten tizen ten sen. Li li la li la. Dur. Şunu yapayım. Başladım bile. Bunun şeyleri ne güzeldi ya, eldivenleri çok iyiydi. Keşke gitmeseydi.
Keşke.
Hem bomba atıyordu, hem silah sıkıyordu, hem taramalı tüfek sıkıyordu, hem uçuyordu. Uçması en iyisiydi ama uçması çok iyiydi. Yandı fırın yandı artık aç şunu. Aç şunu, fırın yaktım.
Aç şunu aç. Duman çıkıyor, görmüyor musun?
Açamadım.
Ben de motor sür.
Süremezsin.
Bugün neler yaptın?
Bugün sabah uyandım. PlayStation oynadım. Yok.
Bravo.
İlk biraz PlayStation oynadım. Sonra yemek yedik. O sırada ben videolarımı izledim. Sonra ben bir de sadece Fortnite'tan ve Minecraft'tan çekmiyorum ha. Bir de Rec Room'dan da çekiyorum.
Biliyorum, izliyorum ben de.
Ne? Hangisini izledin?
Attıklarının birazını izledim. İşte yemek yerken şey izledim. Minecraft'ta Sony'yi gösteriyordu, onu izledim.
Rec Room'dan hiç izlemedin mi?
Ekrandan da biraz izledim. Oyunu çok beğenemedim.
Neden? Çok iyi bir oyun. Çok eğlenceli.
Nereye atlıyoruz?
İzle. Sen seç. Rec Room çok iyi ya. Ben oyuna girdim.
Ama nefes
Oyunda 100 tane oyun var. Hepsi de çok güzel. Onlara girince ben bu oyun çok güzelmiş dedim. Bir de mağazadan falan kostüm de yapabiliyorsun. En son attığım
Fortnite benzerim.
ne?
Fortnite gibi içinde bir sürü oyun var. Kostüm yapabiliyorsun.
Ama evde basketbol oynayamıyorsun Fortnite'da. Evde çöp atamıyorsun Fortnite'da.
Evet.
Evde yazı yazamıyorsun Fortnite'da. Fortnite'da eve gidemiyorsun.
Doğru, haklısın.
Bir de bunun bir özelliği daha var. Bu Fortnite gibi bir savaş oyunu da değil. Burada eğlence var yani. Fortnite gibi böyle hep savaş değil işin. İşin yaşamak. Ben bir keresinde ne yapmıştım biliyor musun? İki kez okula gitmedim. Sonra dört gün daha okula gitmedim. 4 gün. Toplamda 4 gün okula gitmedim. Neden biliyor musun? Okul saatim geç kalmış. Ben işte eğleniyordum zaten daha çok vardır diye. Okulumda 8'de 7'de uyandım. 8'de bir baktım. Aba saat 1 olsun. Ben oynuyor oynuyor.
Doğru.
Bugün okula geç kaldım, neyse öğretmenime bir şeyler yalan söylerim dedim. Sonra ondan
Biz bugün okula geç kalacağız dedin hemen.
hayır. Ne? Sonra ondan sonraki gün oldu. Hayır yani
Duyamadım.
en baştaki gün saat bir baktım saate, en başta ben saat maat yoktu. En başta saat maat düşünmüyordum. Tabii ki gerçek hayatta olmuyor.
Ha, oyunda mı geç kaldın?
Hayır, oyunda geç kaldım tabii.
Oyunda okula mı geç kaldın?
Evet, okul var oyunda. Oraya geç kaldım.
Ha,
Sonra
ben de gerçek hayat geç kaldın sandım.
en başta okul okulu düşünmedim hiç. Aa, okulum var benim. Niye saate bakmıyorum dedim. Bir baktım saate bir olmuş. Okuluma geç kalmış. Daha sonra neyse ya. Ne yapayım, gideceğim. Gitmek zorundayım. Yani görev vermiyor, ben gideceğim. Hayat koyayım.
Okul aşkı, okul aşkı.
Ben sonra ne yapmıştım ya?
Aa, ben ileri atılabiliyorum.
Aa, o çok güzel. Bir tanecik özellik göstereyim mi sana? Onda.
Ben vermiyorum. Ben bir yerden bir şey almadım.
Bir de ileri at.
Tam vurarak şey oldu.
Göstereyim mi bir tane?
Açıldı. Göster.
Gel buradayım. Bak at bir o silah.
Efe'cim şöyle. Bak kendi silah olmuş bu. Hayır bak kendi özelliğim bu.
Evet, silah gibi.
Ha değilmiş.
Evet, o silahın özelliği.
Ha ben de şu kahraman şeyim gelişti de ileri atılabiliyorum sanmıştım.
Bak bak izle.
O
Silahın özelliği.
yavaş at bakayım. Havada. Tamam.
Nişan alacağız.
Aa, kullanacak mısın?
Evet. Neyse ya, ben de bulurum.
Tamam buluruz. Dursun. Ben de şu kahraman şeyim gelişti onunla ileri atılabiliyorum sana.
Yine ben de geliştim. Bence kaçıncı olacağım? Bence 10. olacağım. Sence?
Bence birinci.
Ay, birinci nasıl olalım?
Neden?
Bu ne? Senin çok VIP haberin var mı?
Neden?
Çünkü mağazada savaş biletini aldıktan sonra mağazada 1800 VIP habere hem şeyi veriyor sana, Süpermen'i veriyor.
Gel.
Bir de artı 25 ödül veriyor 1800 VIP habere. Çok iyi değil mi? İndirimli fiyatıymış. Normalde 3700 lira ediyor o 25 ödül.
Eldiveni niye almıyorsun?
Çok iyi değil mi?
Gel şuraya gidelim.
Bence kesinlikle almalısın. Hem Süpermen'in olacak hem de 25 ödülün daha olacak.
Yok gerek.
İyi de indirimli fiyat bak kaçırma.
Görev yaparak her şey yaparım.
Hayır ama Temmuz'a kadar beklemeden sana veriyor. Şimdi 11 Temmuz'a kadar
Oraya gitmeyelim. Neden şimdi gidiyorsun? Ne yapacağız adalar? Ya da gidelim gel o kadar merak ettim.
o da taş size sıkıyor. Taş. Taş var, taş size sıkıyor.
Nerede?
Hatta direk var.
Nerede?
Direkler sana sıkıyor. Bir tane direk var.
Hani? Bura nasıl açılıyor acaba? O istediğim şey çıktı.
<laughs> Çift terlikli.
Geçseniz. Çifte telli varmış. Çifte telli orman mı? Nasıl çıkıyorduk ben?
Buradan. Ha, dur inmiyorum. Uy, araba. Aa, adaya araba getirdim. Çifte bela o. Adaya araba getirdim. Adam, adam. Ne işin var sizin bu adada? Al. Hadi be. Buradan iyi mi oynuyorsun oğlum? Oo, bunun kostümleri de var. Bunu. Oo, çok iyi.
Bilmiyorum orada. Bir bu eldiven.
Hangisi?
Karga atan eldiven.
Ne? Ben onu sadece büyü olarak biliyordum. Ben sadece yarasa diye biliyordum.
Arka yarasız.
Ne?
Canım çok az bot.
Kralım nerede? Birey de ona. Birey. Bu mu? Bu.
Hani boss?
Burada.
O boss mu sanki? O insan o.
Nereye attın adamı?
Boss'un canı da az ama. Ama boss burada. Görünmez oldu adam. Vurduk. Ben görünmezlik şeyini alacağım. Görünmezlik madalyonunu. Ha. Neyle görünmez oluyor? Özelliği ne?
Biri geldi, biri geldi, biri geldi, biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Görünmez. Saldırınca görünmez oluyormuşuz.
Oo.
Zıplayınca ha, zıplayınca. Yani biri gitti, biri gitti, biri gitti. Silah ne? Silah'a da bir bakayım.
Silah da durum. Ben silah
Bak. Zıplayınca hem çok zıplama veriyor hem de görünmez oluyorsun.
çok iyiymiş. Ben çok beğendim.
Herhalde görünmez olmuyorsun ya. Bakayım. Herhalde görünmezlik değil. Bir daha bakıyorum. Saldırınca görünmez oluyorsun. Biraz sıkınca herhalde. Bakalım.
Ha?
Yok. Bir bulamadım ki. Yazmıyor da.
Ver bakayım.
Dur ben bakıyorum. Görünmez bir şekilde ileri daha hızlı ve daha yüksek zıplarsın. Görünmez nasıl oluyoruz?
Dur dur. Yaptım. Daha uzağa, daha az, daha yüksek yapar zıplayın. Şöyle ileriye doğru tekrar zıplayın.
Sadece zıplama mı?
Hızlı zıplayınca görünmez oluyor. İnince geçiyor.
Ne iyiymiş. Ver bakayım. Bakıyorum. Vıy. Ya iyi de ben
Silah da bu.
bayağı bir iyiymiş ha, beğendim. Şununla uçsam gene olmuyor değil mi? Aa, gene de oluyor. Şu A'ya gidelim. Ben A seviye oldum. A'nın şeyini şurada var. Ben oraya gidiyorum.
İşaretle.
İşaretledim ya burada.
Ben görmedim.
Sadece ben gidebilirim ama burada. Ben sadece atabilirim.
Ben de o.
Yani A'ysan sen de açabilirsin. İlk kim açacak? Ben açtım. Başka da vardı. Niye burada? Burada eldivenin moru var. Oo, morda 4 tane var. 3 tane var yani. Özellik. Neymiş? Merak ettim bakalım. Fırtına çağrısı lütfu.
Gel bana da şunu açalım.
Neyi? Dur ben bir buradaki işlerimi bitireyim.
Ondan.
Heh, tamam geldim.
İyi de sen çok hızlı gidiyorsun.
Çünkü ben açmak istiyorum.
İyi de ben zaten açamam ki. Ben şimdi S'yi açacağım.
Burada bu var, gel.
O ne? Çatışma koboratı lütfu. Ben bir sonraki alanı belirleyebiliyorum. Bende o var.
Nasıl belirleyeceğim?
Belirleyebiliyorum. Özelliğim bu.
Belirle o zaman.
Bir de burada niye bu kadar çok silah bıraktın? Neyse. Almıyoruz.
Almayacağım. Bana pompalı lazım.
Bir atayım.
Yok, mavi mor lazım, mor. Bir mor ya da sarı.
Mor yok ki. Mor da yok, sarı da yok.
İşte ne yapacak? Nereye gitsek?
Sonra pompalı bulun.
Mesela şu tabancaya bak.
S olarım. S.
S nerede?
Yine 29 olamam. 29. Lan sen nerede sürekli?
Burada kesin kesin silah var.
O mor mor mor. Oo. Çok iyi aldım. Bir tane daha var al.
Ben şu
Bir silah, bir silah. Oo, ben bu silahı da çok seviyorum da neyin yerine alacağım? Arabaya bak. Kesinlikle bunu bir benzinliğe götürmemiz gerekiyor.
Gel götürelim.
Nerede var ki?
Benzinli kaç bunun? Ben şuraya götür bakayım.
Çarpmayalım bir yere.
Alanın içinde yok Efe. Hepsi alan dışı. Niye duruyorsun? Ha, sesim gelmiyor mu?
Ne yapacağız? Geliyor tabii. Neyse ben bu arabayı patlatacağım.
Patlat.
Bak izle. Şimdi gerisini kazmayla. Oo, patladı her yer.
Bir araba mı var burada?
Evet. Haydi alana git.
Bu eldivenler de çok iyi.
Görünmezlik şeyin de çok güzel. Bir tane madalyon vardı ya hani Marvel biletinde.
Evet.
Çömelince görünmez oluyorduk. O çok iyiydi ya. Adam oh mis gibi gezerim diyordu. Sonra bir bakıyor. Önünde bir adam var. Vuruyor. Çok iyi olmaz mıydı?
Çok iyi olurdu.
Benim hep derslerimde Minecraft var. En başa giriyorum Minecraft. En sona giriyorum Minecraft. En en sona giriyorum gene Minecraft. Gel artık, gel artık. Ben gelemem.
Buradayım zaten.
Bu taşa saklandım. Çömel. Çömel. Canım yok.
Bakıyorum adama. Al bunu iç.
Canım yok Allah. Vurdu yani. Vurur. İyi vurursun ha. Beni vurma efendim. Vurdu. Madalyonum gidiyor. Madalyonumu alacak. Madalyonumu almadı.
Efe dur, adamı bir vurayım alırım.
Madalyonumu al.
Bayılmamış daha.
Bayılmış da başka bir daha var. Ye, 9. oldum.
İyi, senin tahmininden iyi oldu.
Bye bye.
Çıkıyor muyuz?
Hı hı.
Tamam.
Ay, sonra çekmeyi unutmuşum. Ne?
Yayındaydık ya.
Ha, yayındaydık, doğru. Görüşürüz. Herkese hoşça kalın.